Arkadaşlar yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Gene Crow'umu aldım. Ve knockout maçımıza girdik. İki maç oynayıp bırakacağım arkadaşlar. Çünkü videolarım bayağı bir uzun sürüyor. Ondan ondan fazla uzatmayı düşünmüyorum. Hadi Rosa alırsın. Aga be, alamadı. Penny al. Ya da Shelly'yi. Hadi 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 hadi. Abi ya. Shelly'e bir tane daha vursa ölüyordu. Hadi. Abi hep sana niye Rosa kalıyor acaba? Hadi Rosa alırsın. Alamadı be. Yenildik. Tamam. Bu da ilkti arkadaşlar. Neyse bunda dursun. Gene Tomar geldi. Arkadaşlar benim zaten yarım maçımda arkadaşım Tomar oluyor. Evet. Zaferimizi aldık. Mike aldım. Ve kendim de öldüm. Helal. Helal lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci maçımızı yendik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim ve like atmayı da. Diğer videolarımda görüşürüz.